Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim, E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnehu men yettaki ve yasbir fe innallaha la yudi'u ecral muhsinin. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, dünya hayatında her insan yolcudur. Şu fani alemde gelen gider, konan göçer. Her birimizin cennete uzanan yolu inişlerden ve yokuşlardan, sevinçlerden ve zorluklardan geçer. Umutlar kadar acıları da göze alarak yolculuğa devam ederken, Rabbimizin bize yüreğimizi telaştan, dilimizi şikayetten ve bedenimizi yanlış davranışlardan koruyan eşsiz bir nimet bahşetmiştir. İşte o nimet sabırdır. Aziz müminler, sabır zillet ya da miskinlik değildir. Sabır yılgınlık ya da çaresizlik de değildir. Sabır sebattır. Kul olma bilinci ile Allah'a ibadete ve itaate devam etmektir. Sabır dirençtir. Dünyanın binbir türlü imtihanına göğüs germektir. Sabır ferasettir. Şeytanın vesvesesine kapılmadan, nefsin arzusuna aldanmadan yaşamaya gayret etmektir. Sabır metanettir. Beklenmedik hadiseler karşısında mutedil ve soğukkanlı davranmaktır. Sabır tevekküldür. Her türlü tedbiri aldıktan sonra takdir-i ilahiye rıza göstermektir. Ve sabır imanın gereği, selamet kapısı, cennet hazinesidir. Kıymetli müminler, insan bazen küçük sıkıntılara bile sabretmek istemez. Bazen de büyük felaketler karşısında sabrını kaybeder ve ümitsizlik girdabına düşer.
Hastalığının iyileşmeyeceğini, maddi sıkıntısının sona ermeyeceğini, aile sorunlarının çözülemeyeceğini düşünür. Huzurun, başarının, şifanın kendisinden çok uzak olduğu vehmine kapılır. Halbuki Kur'an'ın müjdesi apaçıktır. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Her zahmette nice rahmet gizlidir. Şer gibi görünen bir işten umulmadık hayırlar çıkabilir. Yeter ki kul gayret, sabır ve sebatı elden bırakmasın. Yeter ki insan Allah'ın daima sabredenlerle beraber olduğuna inansın. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurur. Kim sabrederse Allah da ona dayanma gücü verir. Hiç kimseye sabırdan daha hayırlı ve daha geniş bir ikram verilmemiştir. Öyleyse sabır gibi nadide bir nimetin kıymetini bilelim. Allah'ın bizi varlıkla da yoklukla da imtihan ettiğini, her türlü imtihanın emek ve sabırla kazanılabileceğini hatırlayalım. Hiçbir zaman Rabbimizin yardımından ve merhametinden ümidimizi kesmeyelim. Hutbemi yüce kitabımızın şu ayetiyle bitiriyorum. Kim Allah'tan korkar, kötülükten sakınır ve sabrederse şüphesiz Allah güzel davrananların mükafatını zayi etmez. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. E'ûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm.